Aradan sonra tekrar birlikteyiz. E, VAKIFBANK emeklilerinin sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. E, anayasanın e, maddelerinde kalmıştık.
Efendim şimdi
Daha doğrusu anayasa aykırılığında kalmıştık maddenin.
evet, anayasanın anayasanın iki otuz altı ve yüz otuz sekizinci maddesine aykırıdır.
Oradan devam edelim.
Kaldı ki Anayasa Mahkemesi muhatap hakkın, muktesep hakkın korunması gerektiğini ve bunun yasayla ortadan kaldırılmayacağını belirtmiştir.
Evet.
Bu konuda da içtihatı vardır.
Çok önemli.
elli üçüncü madde önceki kanunun ve Yargıtay Hukuk Genel Kurul kararının sağladığı hakları geriye doğru kaldırdığı gibi, çok enteresandır, açılmış ve halen devam etmekte olan davaları, açılacak olan davaları da engellemektedir. Bu yönüyle de kazanılmış hak kavramına aykırılık teşkil etmektedir elli üçüncü madde. Biz yetkililere sesimizi duyurmaya çalıştık. Anayasa Mahkemesi'ne konu taşınacağını çok iyi biliyoruz. Ee, Anayasa Mahkemesi'nden kabul görmezse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğiz. Biz yılların emeğimizin karşılığında yüksek primler ödeyerek biriktirdiğimiz, sandığımıza yatırdığımız paraların karşılığında aldığımız emekli maaşlarımızı hiç kimseye yedirmeye niyetimiz yok.
Yedirme yetme değil. Bir telefonumuz daha var, alalım bakalım. Ee, alo. İlhan Bey.
Alo.
İlhan Bey, evet, tekrar bağlandınız. Buyurun.
Özür dilerim, sizin programınızı aksatmak için şey yapmadım, bağlanmadım. E, Benim yalnız içimde ukde kalacak. Arkadaşların konuyu da özünden e, saptırmak istemiyorum ama içimde ukde kalacak. Buradan haykırmak istiyorum. Bütün e, Türkiye aşağı yukarı bizi dinliyor. Bizim Ankara'da bir emekli derneğimiz var, merkezi. Esas bu konularla o arkadaşların ilgilenmesi lazım.
İlhancığım, bu konuyu birazdan açıklayacağız.
Birazdan konuşacağız İlhan Bey, evet.
Birazdan. Birazdan yani.
Bu konuda da yorumlarımız olacak İlhancığım.
Tamam efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı İlhan arkadaşımızın.
Başlıklarımızın içinde.
Sağ ol. Gerçekten umarım dediği gibi e, arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu programımızı izliyordur. Tabii ben aslında şuraya gelmek istiyorum. Şimdi o zamanlar bir mağduriyet vardı. Sandıkta bir sıkıntı vardı. Ama şimdi bugün sizin de program öncesi anlatımınızda inanılmaz bir şey var. Birikim var. Yani bu parayı ödemek onlar için problem değil şu anda.
Tabii, tabii, tabii. Değil, değil.
Hayır, hazır paramız.
Evet.
Bize ödenecek
Var.
Peki burada bir başka hesap var o zaman. Bu paraya bir şekilde e, hani el koyma acaba değil mi?
Acaba mı diyoruz? Tabii ki.
Böyle böyle bir
sadece soru işareti.
Acaba mı diyoruz?
evet, evet peki.
Bizim fazla bir şey bu konuda söylemek ama endişelerimiz de var bu
Yani siz
Var.
konuda.
anladım, anladım. Evet.
Mutlaka ki var.
Ee, biz bu arada bir şey de düzeltmek istiyorum ben.
Buyurun.
Konunun girişinde sekiz bin beş yüz emekli, on altı bin civarında çalışan dedik. Ancak bizim şu anda bu TÜFE farklarıyla ilgili olarak ilgilenen, para almaya hak kazanan dört bin beş bin civarında emeklimiz var. Kesin rakamı bilmiyoruz. Bunu sandığımız bilir. Şayet sandık yetkililerimiz de e, lütfeder bağlanırlarsa kişi adetlerini kendileri de söylerler.
Anladım, evet.
Çünkü biz hiçbir şeye ulaşamıyoruz.
Anladığım kadarıyla e, sizin şu andaki sandık yönetimiyle de bir e, şey var, bir ihtilaf var aranızda şu anda. Yani yeterli derecede bir il, ilgi göstermiyorlar diye düşünüyorum.
Efendim şöyle, e, Vakıflar Bankası'nın emekli sandığı Vakıflar Bankası'nın yüzde on altı nokta yedisine sahiptir. Yani biz emekliler Vakıflar Bankası'nın yüzde on altı nokta yedisine sahibiz. Hal böyle olunca e, Vakıflar Bankası emekli sandığının yönetim kurulunu genel kurullar belirliyor. Bu genel kurullarda da son tüzük tadilatıyla dört çalışan temsil ediyor, üç de emekli temsil ediyor. Yani yedi kişi yönetim kurulunu oluşturuyor. Bu yedi kişinin üç tanesi bizlerden gitme.
Evet.
Emeklilerden oraya seçip gönderdiğimiz arkadaşlar. Biz e, onlardan bizle ilgili çok fayda görmedik. Hatta bazı söylemlerini söyleyeyim ben size. Biz değneğin ortasındayız. İki tarafında da sıkıntı var. Biz sandıktan yana mı yer alalım, bankadan yana mı yer alalım, emekliden yana mı yer alalım mantığıyla bu işin içine girdiler.
Evet.
Dolayısıyla evet, şimdi biz emekliler seçip gönderdiğimiz insanlar kimin yanında yer alması gerekir?
Evet.
Emeklinin yanında yer alması lazım. Eğer emeklinin hak ve menfaatlerini siz bizim gönderdiğimiz sandık yönetim kurulunda temsil edip alamıyorsanız lütfen onurlu bir davranış gösterin, istifa edin.
Evet. Bir telefon daha var. Atilla Bey'i alalım. Alo.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin efendim.
Aleykümselam efendim. Süleyman Karadeniz, Sakarya.
Evet, evet Sakarya.
Buyurun. Buyurun.
Efendim bizim şimdi bu emekli farkları verilecek diyorlar. Kalan, kalan bir milyar altı yüz falan. Bunlarda bir duygunuz var mı acaba?
Evet, siz B S G, S S K emeklisisiniz değil mi?
Evet, ben Ziraat Bankası'nı alayım. Orada şimdi başka banka deyince şimdi şüphelendim ben.
Anladım. Yok, şöyle bir şey var Süleyman arkadaşımız. Burada özel bir sandık burası. Yani buradan emekli olanlar sınırlı sayıda insanlar.
Evet.
E, bu sorun onlarla ilgili. Çünkü diğer bütün emekli arkadaşlar bu bahseden yıllarda bu tüfe farklarını almışlar. Maaşlara yansımış.
Aldılar. Ancak kamuoyunda biliyorsunuz iki bin üç yılında alınmamış bir tüfe farkları var.
Evet. Evet.
Bununla ilgili kazanılmış davaların ödeneceğini belirttiler. Bu konuda da yargı devam ediyor. Ama maalesef bir yeknesaklık yok. Ortada e, ona veriliyor, buna verilmiyor. Bir ulufe dağıtır gibi bir e, hava içinde görüyoruz biz ortalığı. Oysa biz kimseden ulufe istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz.
Şimdi şurada bir e, ortada dönen rakamlar vardı esas olarak mal varlığı ve birikimle ilgili. Şimdi bu para çok önemli bir para ve <laughs> hakikaten birilerinin iştahını kabartacak bir para sonuç olarak.
Yani evet.
Burada bir sıkıntı var galiba. Böyle bir e, Hinoğlu hinlik var gibi geliyor bana yani.
Şimdi efendim bizim sandığımız iki bin yılında bahsettim ya, biraz zor duruma düşmüştü. Siyasilerin siyasi kredileri falan derken sandık zora düştü. Biz maaşlarımızı dondurduk. Ama bizim sandığımız daha sonradan e, gerek bankamızın iyi yönetilmesi, e, iyi yönetilmesi neticesinde kar etmesi, bu ettiği karın da yüzde on altı nokta yedisini her yıl sandığımız aldığından gelirini ve gayrimenkul alımlarını arttırarak bugün portföyü çok kendi kendini geçindiren, kimseye ihtiyacı olmayan bir sandık durumunda. Ben kesin rakam vermek istemiyorum e, ama e, şöyle bir durum var. E, bizim sandığımızın gayrimenkullerle birlikte banka hissesi ve bankadaki paraları yedi sekiz milyar dolar civarında diyorlar. Bilançolar da açıklanıyor ama ben bilançolara da açıklanmıyorum, inanmıyorum. Niye? Çünkü düzmece bilançolar yapılıyor bazı yerlerde. Biz de yapılacağına inanmıyorum ama olabilir de diyorum. İnsanlık halidir, beşer şaşar.
Evet.
Dolayısıyla bu sekiz milyar doların e, biliyorsunuz ki banka sandıkları Sosyal Güvenlik Kuruluşu'na devredilecek.
Yani hı.
Bu sandık ortada kalmayacak. Evet. Ve bu devir işlemimiz bizim yeni daha iki yıl uzatıldı. Bakanlar Kurulu kararıyla. İki yıl sonunda Vakıflar Bankası Emekli Sandığı eğer Sosyal Güvenlik Kuruluşu'na devrolacaksa sekiz bin beş yüz emeklinin aktüer olarak bugünkü rakam olarak söylüyorum iki milyar dolar ödemesi lazım ki Sosyal Güvenlik Kuruluşu'na e, Sosyal Güvenlik Kuruluşu da bizi alsın, bize de emekli maaşı ödesin.
Evet.
Dolayısıyla arta kalan para da birazcık fazla. Ee, yani yedi sekiz milyar dolar mal varlığından bahsedildiğine göre evet. Bu iki milyarını düştüğünüzde en az bir dört beş milyar bir mal varlığı kalıyor. Bunu da emekliler ve çalışanlar arasında e, ya adil bir şekilde dağıtılmasını e, sağlamak lazım. Bu neyle olur? Meseleye sahip çıkan arkadaşlarla, kimseye, kimse karşısında önünü ilikleyecek, saygı gösterecek ama eğilmeyecek, dimdik olacak insanlarla olabilir bu.
Evet.
Biz bankacılar zamanında çalıştığımız dönemde maalesef talimatlarla, genelgelerle yönetiliriz. Hep önümüz iliklidir.
Evet efendimcilik mevcut.
Evet.
Peki bir telefon var. Çok bekletti, kusura bakmasın arkadaşımız. Alo. Serhat Özdemir İzmir. Hoş geldiniz yayınımıza. Serhat Bey duyabiliyor muyuz bizi? Serhat Bey düştü. Peki kusura bakmasın arkadaşımız. Tekrar denesin lütfen. Biraz e, Sertaç Bey aslında e, onda da notlar var. E, hangi konuda bize ne söylemek
Evet.
Gerçi detaylı olarak Atilla Bey her konuya girdi.
ister?
Hemen hemen girdi.
Mesela Facebook sayfasında siz mi ilgileniyorsunuz bu şeylerle?
Facebook sayfasını evet bizler kurduk.
İşin koordinasyonunda ben varım diyorsun, evet.
Evet.
Var evet, birazcık da teknolojiye merakım olduğu için ilgilendik.
Evet, çok.
Arkadaşları bir araya getirmeye çalıştık. Ee, sağ olsun arkadaşlarımız yavaş yavaş toparlandı. Bir grup oluşturduk.
E, oradan haberlerimizi birbirimize iletmekteyiz. E, bayağı da faydasını gördük.
Evet.
E, bugünkü hatta bu görüşmemizi de akşamdan belirttik arkadaşlarımıza. Sağ olsunlar, gelen telefonlardan da zaten anlaşılıyor izledikleri. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum buralardan.
Çok güzel.
Ee, benim söyleyeceğim e, bu konu hakkında dediğim gibi detaylarını söylemişti.
Dernek konusunda
Derneğimizde e, biraz sürtüşmemiz var. Çünkü bizleri yeteri kadar e, temsil ettiklerine inanmıyoruz. E, sonuç olarak e, bir genel kurul.
Aslında mantık nedir? Mantık dernek yöneticilerinin gelip burada bunları
evet,
Evet,
konuşmasıdır esas olarak, değil mi?
evet. Yanına bir hukukçu alacaklar.
kendilerinin bu işleri organize etmesi gerekirken bizler bu işlere kalktık, bizler yürütüyoruz.
Dernek yetkilileri gelecek.
E, derdimizi ne kadar anlatabiliyoruz bilemiyoruz ama sonuna kadar da gideceğiz.
E, bence çok iyi anlatıyorsunuz. Eğer birkaç yerde daha bir anlatma fırsatını yakalarsanız inanın hukukçudan daha net anlatmış olacaksınız.
İnşallah yapacağız.
Kesinlikle. Telefon var, alalım. Alo.
Alo.
Yalçın Bey merhaba. Televizyonun sesini kapatıp bizi telefondan dinler misiniz Yalçın Bey?
Televizyon.
Evet. Hoş geldiniz yayınımıza Yalçın Bey.
Merhaba efendim. Ben Adana'dan arıyorum.
Evet.
VAKIFBANK ve emeklisiyim.
Hoş geldiniz.
Öncelikle sizin televizyonunuza, kanalınıza teşekkür ederim ve oradaki arkadaşlara.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten e, çok güzel bir program yapıyorsunuz. Adana ve Çukurova'da dört bin dört yüz elli beş yüz tane emeklimiz aynı şeyden muzdarip oluyorlar. E, sesimizi duyuramadık. Arkadaşlarımız bizi temsilen orada görüştüler. Ben kendilerini de tanımıyorum. Onlara teşekkür ediyorum.
Evet.
E, aynı dertten e, Adana'dan, e, efendime söyleyeyim Diyarbakır, Mardin bu yöreden beş yüz tane falan emeklimiz mağdur durumda.
Evet.
E, bunları e, şey etmek istedim, söylemek istedim.
Peki e, tabii hani çok klasik bir söylem vardı biliyorsunuz.
Kendilerine teşekkür ederim. Evet.
Hak verilmez alınır.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Mücadele etmek gerekiyor. E, sesi duyurmak gerekiyor.
Hepimizin derdi malum, evet.
Hani siz daha önce yaptığımız ön görüşmede aslında belki alt komisyonda alınan kararın belki e, başbakanın bile haberi olmadığı noktası bir yaklaşımda bulundunuz, değil mi?
Olabilir de evet.
Biz iyi niyetli bir şekilde bu
Yani ondan haber olmuş.
Böyle düşünmek istiyorsunuz.
böyle düşündük. Çünkü eğer Sayın Başbakan'ın bu konudan haberdarı, haberi olsaydı torba yasanın içine direkt bu maddeyi koydururdu. Öyle mi? Başbakan
Sonradan ilave edilmezdi, evet.
Sonra ilave.
sonradan ilave edilmezdi. Çünkü başbakanın haberi olmayan bir kanun nasıl çıkar? Ama bizim gece yarısı operasyondan e, mevcut e, banka genel müdürü, e, dernek yetkilileri diyeyim, sandık yetkilileri diyeyim, sonra bizden emekli olmuş, milletvekili olmuş bir büyüğümüz e, kanalıyla bu geçici madde, elli üçüncü madde sanki VAKIFBANK emeklilerini şablon almış, kanunun içine konulmuş.
Özellikle koymuş.
Anladım.
Özellikle konulmuş bir madde.
E, rakam büyük olunca tabii burada e, hani E, umarım öyledir. Yani çünkü bu maliyeyi de Çalışma Bakanlığı'nda ilgilendiren bir konu aslında. Bu birikim çok önemli bir birikim.
Evet.
E, çünkü e, Türkiye'nin genel olarak bütçe açığı falan da belli. Yani nereden ne bulursak e, kârdır mantığı da güdülmüş olabilir burada. Gerçekten burada hakikaten ama e, çok yine de yineleyelim buradan gerçekten bizi şu anda izleyen yetkili konudaki insanlar varsa hemen bağlansınlar ve bu konuda bir açıklama yapsınlar.
Şimdi ben biraz önce dedim ya, hani bilançolara da inanmamak lazım diye. Ee, Şimdi bizim e, her emek
Telefon var. Evet. Alalım telefonu hocam bir saniye. Alo. Buyurun efendim. Serhat Bey buyurun.
İyi günler efendim, iyi sabahlar.
Çok teşekkürler.
Ee, ben İzmir'den arıyorum. Vakıflar Bankası emeklisiyim de.
Evet.
Ben öncelikle şunu çok merak ediyorum da bizim Sayın Emekli Sandığı yönetiminin bu konuda ne yaptığını, ne yapmak istediğini ben çok e, merak ediyorum. Sayın Üstadlarımdan ondan da e, bilgi alırsak.
Anladım. Dernekten bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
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 dernek yöneticileri mi, sandık yöneticileri mi?
Valla e, özellikle dernek yöneticilerimiz bu konu hakkında çok iyi çalışıyorlar. Yani Face'ten <laughs> takip ettiğim kadarıyla, ama ne yazık ki genel merkezimiz şu anda e, kulağının üstüne yatmış durumda.
Evet. Zaten problem de burada.
Yani burada.
Yoksa bizim burada ne işimiz var? Bizim hiçbir yerde yasal bir görevimiz yok. Biz iki emekli yola düştük Sertaç kardeşimle birlikte. İnsanları bilgilendiriyoruz. VakıfBank emeklisinin şu anda bin tane bin tanesinin haberi var. yedi bin beş yüz tane VakıfBank emeklisinin haberi yok. Bir dernek genel merkezi bu konuları
Bu kadar mı zevk alır?
Hocam e, e, çok teşekkür. Facebook sayfasının nasıl, adı nedir?
Ee, Facebook sayfamızın adı VakıfBank Emeklileri ve Yakınları grubu.
Anladım. O zaman e, bir haber zinciri insanlar oluştursunlar, telefon zinciri.
Ee, tabii ki e, izleyen arkadaşlarımız varsa mutlaka ulaştıralım.
Buradan ulaştırsınlar ama evet, yani Facebook'ta biliyorsunuz bir sakıncası da var. Yani bir şikayet noktasında falan kapatıyorlar birkaç şikayet olduğu zaman. Bence res, resmi bir e, web sitesi e, alarak, domain alarak falan bu şekilde alan alarak yapmakta fayda var.
oldu da nitekim. Ha bu, bununla ilgili derneğimizin var resmi
De,
Evet.
sitesi.
Ha, sizin bu mücadele eden arkadaşların bir sitesi olursa aslında,
derneğimizin var. E, tabii biz e, amatörce yaptığımız için bu işi
çünkü birileri on on beş kişi bir şikayet gönderirler, kapattırırlar şeyi yani.
Evet.
Evet.
yapabilirler. Doğru olmadık bir şey değil. Çünkü bir arkadaşımızın yaptılar.
Yani örgütlenme bir aşamaya gidiyor, ondan sonra bakarsın sayfa yok olmuş orada, uçmuş.
Yaptılar. <laughs> E, ama biz de şey emniyetli gidiyoruz. E, birkaç tane var. Onları sırayla arka arkaya çıkarırız tabii o zaman.
Evet. Peki.